Selamünaleyküm can dostlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet canlarım, ben ne yapıyorum? Hem biraz sohbet edelim hem de e, sigara böreği saralım tekrardan. Çekim yapmamıştım. Cuma akşamı sigara böreği sarmıştım canlarım. Onları e, kızıma verdim. Irmak çok seviyor. Şimdi bunları da böyle sarayım bakalım aç hoşuma falan. Kime nasip olursa inşallah. Onlar yesin canlarım. Bir yandan da haber izliyorum. Evet canlarım. Biraz kurumuş ama kestim de açık koydum ya, biraz bekledi. Ee, kurumuş biraz. Katlarına şöyle poşet kestim. Ee, böyle izliyorum canlarım. Birbirine yapışmasın diye. Evet canlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne işler yapıyorsunuz? Ee, yani e, evlerinizde. E, bir türlü yaz gelemedi. Yağmurlar. Şimdi ablamla konuştu. Ee, ablam da bahçeyle uğraşıyorlarmış. Bahçeleri var. Evlerinin önünde. Müstakil ev yaptılar. Apartmandaki dairelerini kiraya verdi ablam. İki evle uğraşamadı. Ben ona demiştim. üç dört sene o ev orada kapalı durdu. Git git temizlik yap boşu boşuna. Oturmadan. Eniştem bahçedeki evde duruyor. Ee, yani apartmandaki e, eve gelmiyordu. Abla dedim kiraya verin. Yani e, hiç olmazsa bir gelir olur. Sen de o evde otur. Niye boş boşuna dedim. E, yani e, evi boş tutuyorsun. Evler artık eskidi, onun oturduğu evler. O evler tabii ki yeni yapılacak. Onu bekliyorlar. E, biliyorsunuz sitelerde de e, herkes anlaşamıyor. İmza vermiyorlar. Evler dönüşüme girsin. Ama bir gün girecek tabii ki. Girene kadar hiç olmazsa kirada dursun. Kendisi oturacak değil. Kiracı evleri batırıyor. Çoğu kiracı, hepsi de demeyeyim. Bütün kiracılara iftira atılmış olur ama bazıları gerçekten yani hor kullanıyor. İnsanların evlerini batırıyorlar. Ee, evi boşalttıkları zaman e, evde oturulacak hal kalmıyor. Kırıp döküyorlar. Ama bazıları yapıyor. Ee, çok iyi de insanlar var. Gerçekten hiç zarar vermeden evlerine güzel güzel bakıyorlar kiracılar. Ee, hepsine değil lafım. Ee, batıranlar.
Bugün zaten Hatipoğlu'nda bir önceki videomda açıklamıştım. Bir kadın kocasına kızıyor. Ne yaptıysa adam şimdi e, var elli altmış yaşlarında varlar yani. Kim neler yaptı şimdi erkekler e, biliyorsunuz. E, YouTube'dan buluyorlar kadınları. Kadınlar bunları kandırıyor. Bütün birikimlerini ellerinden paralarını alıyorlar. Demek ki bir şeyini yakaladı kadın. Yakalamasa cinnet geçirmezdi bence. Ee, bir insan cinnet geçirdiyse çok kötü bir şey yaşamış demektir. Öyle durup dururken e, cinnet geçirmez. E, kadını çıldırtan bir şeyler oldu herhalde. Kadıncağız e, arabası, adamın emanet almış arabayı sanırım. Emanet aldığı arabayı da parçalamış. Kadın baltayla mı, kazmayla mı, neyle yaptıysa arabayı parçalamış. Adam da ona kızdığını, o da ne yapmış? İki katlı evleri var. İnanır mısınız? Ateşe vermiş evi. Ateşe vermiş ateşe. Ev yanıyordu. Ee, komşuları da o kadar yakın ki e, gerçekten onlara o evlere de sıçrayacak itfaiye gelmiş görüntülerde. Ee, yani söndürmeye çalışıyor. Keskin sirkenin küpü nedir zararı? Ne oldu şimdi? Hadi o kadın cinnet geçirmiş. Ben mübarek adam, sen neden ev yakıyorsun? Neden yakıyorsun yani? Hayret edilecek bir şey. Artık insanlar çok kötü durumlara geldi. Gerçekten. Ee, yani devlet bunlara bir dur demesi lazım. Bunlara bir ceza. Ee, yani parayı malı mülkü batıran adamı, kadınlara kaptıran adamları şöyle bir yasa gelmesi lazım. Kadın veya erkek hiç fark etmiyor. Evin e, birikimini kaptırana kalan mallardan hiçbir tane bir çöp vermemesi lazım. Ee, diğer eşe kalması lazım mallar. Ee, onların da cezası bu olur ama erkek ama kadın e, cezaları bu olmalı. Böyle bir yasa getirilse gerçekten çok iyi olur. Aldatan eşler, paraları başkalarına yedirenler ama kadın ama erkek böyle bir cezalandırılmalı aslında. Ben kendi açımdan söylüyorum. Böyle bir yasa gelse ne güzel olur değil mi canlarım gerçekten? Eşlerin haberi yokken paraları başkasına yediren böyle cezalandırılmalı aslında.
E, ben o kanıdayım. Çok güzel olur aslında. Böyle yapılmalı. Ama erkek yedirdi. Paraları çaldı gitti evden altınları ama kadın yedirdi. Bunların böyle büyük bir cezası olmalı. Yani evi malı mülkü yoksa gene adama çalışıp e, tazminat gibi o evden götürdüğü altınları, paraları o kaçtığı kişiyle, kiminle kaçtıysa onunla birlikte onlara ceza olarak e, ödemeleri için böyle bir kanun getirilmeli aslında. Çoluğa çocuğa oluyor olan, e, yani çocukları anne babanın evlatları için biriktirdiği üç kuruş parayı bir tanesi alıyor götürüyor, başkalarına yediriyor. Maalesef bunlar yaşanıyor. <laughs> Böyle cezalar olması lazım. Böyle cezalar olması lazım. Aldatan eş e, nasıl olsa maldan mülkten e, kanıtlanınca pay alamıyor ya. Böyle bir yasa var ama öbür günü de getirmeliler. E, yani yapar, bak o zaman bir daha yapabilecekler. E, bu kadınları e, kandırmak isteyen de kırk kere düşünür, e, düşünür e, ve kaçacak olan kişi de altınları paraları alıp kırk kere düşünür yani. Sonrasını düşünür. Böyle bir ceza olursa gerçekten burada <laughs> yetkililere de duyuruyorum. Bunu yapsınlar, böyle bir kanun getirsinler. E, Çoluğu çocuğu korumak için, e, aldatılan eşleri korumak için gerçekten. Erkeklerimiz de çok aldatılıyor, kadınlarımız da. Sade kadınlar diye bir şey yok. Aynı şekilde erkekler de aldatılıyor. Canlar. Evet, bugün C C'yi de izledim. C C de saçmalıyor. C C'nin de herhalde şeyi gelmiş. Ne o? YouTube numarası gelmiş. Onu söylüyor orada. Ee, o da ne diyor? O da o da gerçekten bunlar da Allah'ım ya. Bu insanlara vallahi bakıyorum bakıyorum yani gerçekten acıyorum acıyorum. Ee, bir Müslümanız diyorlar ya, Müslümanız dedikleri için acıyorum onlara. Orada e, Rabbine dua edeceğine Tanrım öyle, Tanrım böyle diyor. Ve Allah'ın kulu ya. Sen Müslümansın yani. Allah'ım diye konuşsan ne olacak? Allah'ım sen böyle bilirsin. Allah'ım sen her şeyin iyisini bilirsin. Rabbim sen öyle yap. Rab, Rabbim de demiyor. Rabbim dese keşke, Tanrım diyor. Tanrım sen öyle yap. Tanrım sen böyle.
Ne kadar özenç bu Avrupa'ya özençleri bitmedi bunların. Dedikodular da bitmedi. Avrupa'ya özençleri de bitmedi. Bitmedi, bitmedi. Bitmedi. Evet. Kime özeneceklerini hiç bilmiyorlar. Gerçekten bilmiyorlar. Bir iki kanal birbirine kavga. Şu ıı, Hatçik bir taraftan, bir taraftan şu şey Halime bir taraftan saldırıyor. Halime de zaten o kadar kötü ki gerçekten. Allah'ım çoluğa çocuğa kötü örnek. Canlı yayınlarda o içki şişeleri, bardakları yanında. Ee, yani ben şeyin yalancısıyım. Ben onu takip etmiyorum. Ee, ne o? Şu C C'nin ya- yalancısıyım ben. Ama biliyorum onun içki içtiğini zaten biliyorum. Ee, hiç videolarda çünkü elinde saniye kesilmiyor. Önüme geliyor, görüyor. Videoyu e, açmıyorum bile. Oynuyor, sesi bile yok. Hemen kaldırıyorum onu oradan. E, sigara elinde kötü örnek. Çoluğa çocuğa kötü örnek. O e, yirmi dört saat düşünün. Video esnasında mutfakta iş yapıyor. E, sigara elinde, sigara elinde veya ağzında. E, bir şey, hem konuşuyor hem de sigara ağzında. E, derler ya e, hani e, kelimelerin biri ağzında biri boğazında. E, canlarım sürekli sigara elinde ve ağzında. E, kötü. Kötü örnek. Çoluğa çocuğa kötü örnek bunlar ya. Çoluğa çocuğa kötü örnek. Gerçekten kötü örnek. Allah ıslah etsin ama bu insanlar da ıslah olmaz, olmayacağını da biliyorum. Böyle insanlar adam olmaz. Bir laf var. Hani bir anda hava kötüleşir, kötü olur. Sonra da hemen beş dakika sonra güneş çıkar ya. Ama kötü hava iyi olur ama kötü insan iyi olmaz gerçekten. O insana kişiliğinde kötülük olduğu için o ömür boyu onunla gider o kişilik. Kötü kişiliği götürür. Birbirlerine bir de moda yapmışlar. Şimdi birbirlerinin canlılarına katılıyorlar canlara. Oralarda ortak canlı yapıyorlar. Artık dedikodu dedikodu. Kim dedikoduyu seviyorsa onların canlısında, onların videolarında. Bir de başlıklar atıyorlar. Oo, başlıkları biliyoruz. Yani şey olmasa gerçekten Sevilay'la eşi olmasa bunlar ne yapacakmış anlamadım. Bunlar kimi, kimi konuşarak e, video yapacakmış onu da hiç anlamış değilim. Olmasaydı o gençler kimi konuşarak video yapacak?
E, kimi konuşarak yapacaksınız? Çok merak ediyorum e, onlara. O zaten asla sevmediğim kişiliği olan bir kişi. Şu Halişko dedikleri böyle insandan asla hoşlanmam. E, ne komşuluğu ne hiç hiçbir konuda öyle bir insan yani komşum olmasını dahi istemem. E, yani insanların gerçekten yüz karası. İnsanların yüz karası. Öyle insanlar kötü. Kötü insanlar. Kötü. Kötü insanlar işte. Böyle insanlar olmazsa bu ülkede ne polise ne bir şeye hiçbir zararı olmaz. Ee, C C'yi de tehdit ediyorum sanırım. Ne diyormuş o ya? Aa, Altınoluk'ta diyormuş. E, biri taşındı oraya diyormuş. Orada yaşıyor diyormuş. Yerini bulacak. Ne yapacağım bulup da C C'nin e, evini buradan da ne yapacaksın Allah aşkına? Ne yapacaksın? Ne yapabileceksin? Ben ne yapabileceğim? Onu çok merak ediyorum. E, ne yapabileceğim? Anca sıkıyor mu kapısına gideceksin, sıkıyor mu yanına yaklaşacaksın? E, ondan sonra kendini nezarette bulursun. E, Halime, yani bulursun kendini nezarette. Kimse kimseye hiçbir şey yapamaz. Böyle bir hakkı da yoktur. Kimse kimseye dokunamaz. Orada dedikodusunu yapacak yapacak. E, demek ki istediği bu. Kimse onlara karışmayacak. O yapacağını yapacak, atacağı iftirayı atacak. Ama kimse onlara laf söylemeyecek. İstedikleri bu herhalde bunlar. Ben söylediklerinden onu anlıyorum gerçekten. Gerçekten onu anlıyorum söylediklerinden. Onu anlıyorum. Peynir bulaştı. Suratıma bulaştırdım peynire. Canlarım. Dünkü video sildim kazayla. İki video çektim. Çünkü bir ara hemen e, kızım ve çocuklarım gelmişti. Torunlarım gelmişti. O arada e, tabii e, Irmak e, geldi videoda kendini gösterdi. Ha, annesini göstermiyorum. Annesi devlet memuru olduğu için onlara yasak biliyorum. Yasak olduğu için ben riske almadım. Onlara göstermedim canlara. Kızımı göstermedim tabii ki. Bu arada da ne istiyorum? Özer'e, Özer'e yumruk atmışlar birisi. Cenaze töreninde. Kimi kızdırdı? <laughs> Kimi kızdırdıysa, kimin tavuğuna kuş dediyse Özer. Ama herkesin de tavuğuna kuş diyor. Onu ben de biliyorum da. Yemiş yumruğu kafasını. Ay Allah'ım.
Bu, bu insanlar da gidip anlamadım gitti bu e, şeyleri milletvekillerine niye yumruk atıyorlar? Onu da anlamış değilim. Yani demek ki sinirlerini <laughs> bastıramıyorlar ki onların konuştukları şeylere. E, çünkü <laughs> hep yalan konuştuğu için çoğu milletvekili e, hep yalan konuşuyor çoğu. Atmışlar bir yumruk onu. Oraya hep onu gösteriyor. Birine kızdırmış. Belki de kendi adamıdır, bilemem. Bir defa ne o? Hmm, e, bir tane milletvekiline yine böyle e, biri yumruk mu atmıştı, bir şey yapmıştı da. <laughs> Sonra ortaya çıkmıştı, kendi adamları kendileri tutmuştu. Kendileri tutmuş olarak çıkmıştı ortaya. E, bulunduydu ve kendileri ayarlamıştı. <laughs> Kendi ayarlamıştı ve başkasının üstüne atmışlardı. Onu da yaşamıştık seneler önce. Çok da olmadı. Şurada kaç sene oldu? beş altı sene oldu olmadı bilmiyorum yani. Öyle bir şey yaşanmıştı. Bu da öyle olabilir. Kendisi tutmuştur belki. Bakalım öğreniriz. Zamanla ortaya çıkar neyin olur. Ama yumruğu yemiş. <laughs> Yumruğu yemiş. Oo, kedi var bahçede. Kedi var bahçede. Oo, bizim taze gelin. Taze gelinle İsmet amca. Ha, şu evin kızı misafir gitmiş o arkadaşıyla. Evde beraber yaşadığı bir arkadaşı var ya. Vallahi günah şeyin olsun, şeyceğin olsun. Ee, çünkü evleneceğimiş falan dedi. O arkadaşıyla kimse. O evin kızına e, yani Güllü'nü köye gitmişler. Video çekmiş. Arkadaşı çıkmıyormuş videoya. Orada annesi açıklama yaptı. Ee, İsmet amca da bu ara hasta, gerçekten hiç iyi görmedim o adamı ben. Ee, yani gideli beri oraya. Güllü gideli beri adam gerçekten hasta. İyi değil. Herhalde tahlil falan vermiş de. Aslında o çoluğu çocuğu da bir babalarıyla hastaneye gidip de o tahlillerini ne var ne yok babalarında öğrenmeleri lazım. Ee, Ben hiç İsmet amcayı iyi görmedim. Ee, Gerçekten İsmet amcanın e, durumu şu anda pek iyi görünmüyor. Yani Allah şifa versin ama gerçekten iyi görmedim.
Geçen bir ara şey daha önce beş altı ay önce Güllü ona ev aldırmak istiyordu ya. E, almıyorlardı evi. Bir ara alacaktı İsmet abi amca. Almaya kalkınca da şöyle bir şey atmışlardı ortaya. Yani üç kere evlendikten sonra yani e, dördüncüye nikah olmuyormuş gibi bir şey attılardı ortaya ama o ev almasın diye yaptılardı. Evi almasına izin vermediler sanırım. Ondan yaptılar. Öyle bir şey zaten olamaz. Ee, yani e, şöyle dini nikahtan boşanırsa üçten dokuza şart olsun, e, seni bir daha e, istemiyorum diye böyle bir erkek boşarsa karısını o zaman e, hülle gerekiyor. Hülle gerekiyor. Öyle normal gidip de e, resmi nikahtan boşanınca e, kadın boş düşüyor. E, resmi nikahtan boşandı mı o erkekten artık dini nikahı kalkıyor. Hiç boşamasına bile gerek yok erkeğin. Ben öyle biliyorum. E, ama e, geçen diyordular ya, sen benim karımsın zaten, ben seni boşamadım dini nikahtan diyordu İsmet amca. Ama öyle bir şey yok. Resmi nikah bittiği an dini nikah sıfırlıyor, bitiyor. Ben danışmıştım zamanla boşanmak istediğim zaman e, bu gereken resmi yerlerde onu e, öğrenmiştim, sormuştum. E, yani benimki de diyordu bana ya, sen benim karımsın, e, resmi nikahlı benim eşimsin bilmem ne. E, dört beş sene ben Ankara'ya geldiğim zaman e, yani düşmüştü benim dava. Mahkemeye gidememişti. Bu arada e, emekli olunca hemen bir avukat tutup e, resmi nikahtan boşandığın an dini nikahın sıfırlanıyor diye bana söylemişti. E, yani müftülüğe bir yeri sormuştum yani gerçekten. Öyle oluyor. İsmet amca öyle diyor ama resmi nikah bitince dini nikah bitiyor. Evet. O zaman e, işte razı olmadılar ev almasın diye anladığım kadarıyla. Sonradan yine evlenmelerine razı oldular ama baba gerçekten hasta artık. İsmet amcanın eski durumu hiç yok. Belli oluyor zaten. Hep halsiz, hali yok. Çoluğu çocuğu bunu e, gidip tahlil yaptırmış.
E, güzelce bir check-up yaptırıp bu adamın nesi var? E, bakmaları lazım. Kendi kendine hastaneye gidiyor geliyor. Öyle olmaz canlarım. Kendi kendine olmaz yani. O adamcağız hani kötü bir şey olsa bile doktorlar onun yüzüne beraber söyleyemezler. Kötü bir rahatsızlığı olsa bile. Adam girmiş seksen yedi yaşına artık. Niye çoluğu çocuğu onunla birlikte hastaneye gitmiyor? Onu almamış değilim tabii ki. Adam iyi değil, iyi değil. Şey, Esra, <laughs> Esra sıksın dişini, kavga etmesin. Geçen ilk kavgalarını yaptıklarını söylüyor. Ee, dişini sıksın. Ee, İsmet amca iyi değil. Hiç olmazsa bir maaşı kalır. Ee, biraz dişini sıksın yani. Herhalde o kızdan da kaçtı o evde. Ee, gerçekten. Çünkü o kız gitti arkadaşım diye e, birini getirdi eve. Ee, Esra da ne yapsın? Kolayını bulamıyor. Ne yapsın kadın? Kolayını bulamıyor. Laf anlatamıyor. Ee, o da biliyorsunuz yani e, söylemiştim Esra'nın da e, aslında kız değil o erkek de hakkından gelemiyor kadın, ne yapsın? Gelemediği için en son ne yaptı? Hiç olmazsa ben alayım başımı gideyim de İsmet amcanın yanına diye düşündü kadın. Benim düşüncem böyle yani. Böyle düşündü. Ne yapsın? Laftan anlamıyor. Dinlemiyor. Getiriyor arkadaşım diye adamı getiriyor eve. Kolayını bulamıyor. Kadın ne yapsın ya? Ne yapsın? Mana yok. Ee, kimse şimdi kaç kişi evlada söz geçiriyor? Ee, dinliyorlar mı? Dinlemiyorlar. Onunki de daha bir başka sorunları. Normal insana da benzemiyor. Allah yardım etsin. Yapacak bir şey yok yani. Kınanacak bir şey de değil zaten. Ne yapacak? İnsanoğlu başına ne geliyorsa çekiyor gerçekten. Allah e, bu durumda onlara yardım etsin. Onun gibi olan kişilere de, annelere, babalara gerçekten Allah yardım etsin. Çok zor. Bazen dinlemeyen evlatlar var. Şu İran'da da bir aileyi izliyorum. Abisi polis. Oğlan daha gencecik gerçekten. Kötü bir şeyler kullanıyormuş. Abisi annesini, annesi de babası ne olmuş bilmiyorum. Öldü mü, başkasıyla mı evlendi? Ondan emin değilim babalarını. Üç kardeş bunlar. Üçü de erkek. Ee, o polis çocuk yani Hmm, çok iyi kendisi İsmail. Ama kardeşi askerden gelmiş. Kötü bir şey kullandığını söylüyorlar. Annesini rahatsız ediyor, İsmail'i rahatsız ediyor. İsmail'in karısını, annesinin evlendiği adamı rahatsız ediyor. Her gün geliyor, para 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 istiyor onlardan. Para para vermeyince üvey babadan işte, üvey baba oluyor. Üvey babadan para istiyor. Ee, vermeyince yumruk atıyor. Düşünebiliyor musunuz yani? Yumruk atıyor. Bugün ne yaptı? Bugün anne para istiyor. Annesinden tokat attı annesine. Abisine de attı. Annesine de tokat attı. Orada küçücük iki üç yaşlarında çocuk, polisin çocuğu, seni istemiyorum diye bas bas bağırıyor, amcasını istemiyor. Küçücük çocuk bile onu istemiyor. Düşünebiliyor musunuz yani? O küçük çocuk bile biliyor onun kötü olduğunu. Allah öyle annelere, e, babalara yardım etsin. Gerçekten e, çok kötü bir şey. Kınanacak bir şey değil. Allah herkese yardım etsin. Ya Rabbi, zor ya. Çok zor. Gerçekten çok zor. Öyle canlarım ya. Başına gelmeyen bilemez. Gerçekten başına gelmeyen hiçbir şeyi bilemez. Ama işte Müge Anlı'ya da biri katıldı. Bir kadın katıldı. altmış yaşında adam, on altı yaşında bir çocuğu, kız çocuğunu kaçırmış. on altı yaşında hamile bırakmış. Doğum yapmış. on altı yaşında şimdi çocuğu var diye gitmiş adamın yanında yaşıyor. Vallahi neler neler oluyor. Allah'ım ya. Düşünebiliyor musunuz? Ama e, Müge Anlı'dan kurtulmaz bu. Müge Anlı o adamı bir de ceza almamış, biliyor musunuz? Adam ceza almamış, ortada e, geziyor. Anne de tabii tek başına, baba da yokmuş sanırım. Öldü mü ne oldu babalar onu da bilmiyorum. Tek başına anne de şey yapamamış. Başa çıkamamış. Ama Müge Anlı onun cezasını verir. Orada dedi ki Müge Anlı ve doktorlar, sen dediler öyle çocuk çoluğa çocuğa kötü şeyler yapan, ne diyorlar ona? Pedofil mi diyorlar? Bir şey diyorlar ya. Öyle erkekler var ya, çoluğa çocuğa zarar verir. Git diyor tedavi gör diyor. Doğru söylüyor. Git diyor tedavi gör diyor. Benim az kaldı ama bu yetmeyecek. Peynir almam lazım canlarım. Burada videomu bitireyim. Videom yirmi yedi dakika olmuş. Bugün çok uzun oldu. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım. Olayım da eremiyorum. Sonlandırayım. Geçen düşüyor.